Şimdi ben önce şunu söyleyeyim. Ben Fenerbahçe'nin bu ülkede istemediği bir kulüp olarak ilan etmesinin tek nedeni var, o da Galatasaray. Onun da zaten arka yapıları var biliyorsunuz. Yani yapının zaten ilk bahsettiği kulüptür Galatasaray. 2000 yıllardan bu yana bir tane bizim yorumcu vardı. Yorumcu abimiz TRT Spor'da. A-Spor'da mıydı? TRT tam olarak bilmiyorum ama ne demişti? Galatasaray ne oldu da 90-95 yıllardan sonra Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın önüne geçti. İşte bu tam da yapının kendisidir. Fenerbahçe'ye gelince de Fenerbahçe Lig'de biz tabii bir sportif anlamda bir başarısı durumda, bir başarısız durumu yaşıyoruz ama bizim önümüz her zaman kesiliyor. Yani bu yapı olsun, MHK olsun, hakemler olsun, TFF olsun oluyor maalesef önümüz kesiliyor ama biz bu yıl çok umutluyuz. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak zaten her branşta başarılıyız. Fenerbahçe Spor Kulübü futbol AŞ ise bu sene başarılı olacak. Yani böyle bir kadro böyle bir kadroya şampiyonluğa yakışır. Başkan Ali Koç evet sportif anlamda başarısız olabilir ama iyi bir kadro kurdu ve biz bu kadronun arkasındayız. Fenerbahçe Spor Kulübü bu sene şampiyon olacaktır net Allah'ın izniyle.
Hocam Fener kaçıncı bitirir? Bitirir. Ali Koç giderse Fenerbahçe şampiyon. Bu kadar.
Fener Ligi birinci bitirir zaten. Bundan yana sıkıntı yok da. Yalnız bu sene gene çok enteresan olaylar oluyor. Yani dün Eyüpspor maçına şahit olduk. Tanıdık olduk. Adamlar boş kaleye gol atmıyor. Yani Kerem Aktürkoğlu bize geldi. Sövüyorlar, seviyorlar ama o neydi o? Kerem Demirbay mı?
Dayı, dayı, dayı diyorlar kendilerine.
Boş kaleye top vurmayan dayı denilen. Dayı denilen karaktersiz.
He, boş kaleye gol atmadı.
Dayıydın hani Türkiye seni seviyordu hani mafyaydın hani boş kaleye gol atmadın lan.
Dün
İzledik lan. Yazıklar olsun sana.
Fenerbahçe'ye tekrar bir düşmanlık olan ülkede, Fenerbahçe'ye düşmanlık olan bir ülkede yine gördük. Yani bir Eyüpsporlu bir oyuncu sırf Galatasaray'da oynamış diye Galatasaray çantası ile GS Store çantası ile Eyüpspor forması giymesine rağmen GS Store çantasından geziyor. İşte bu ülkede Fenerbahçe'ye beslenen bir düşmanlıktır. Örneğidir net yani. Yeter ya. Evet biz sportif başarısız yakalamışız biliyoruz, kabul ediyoruz ama yalnız bu düşmanlık nereye kadar? Bu düşmanlık neye kardeşim? Bu ülke Fenerbahçe ile başarı yakalamıştı zamanında. Türkiye'dir Fenerbahçe diyoruz zaten. Cumhuriyettir Fenerbahçe. Atatürk'ün takımıdır ya. Bizim sizin arkanızda kimlerin olduğunu gördük. Mehmet Büyükekşi'nin ne olduğunu biliyoruz yani. Yani Hakan Şükür'leri biliyoruz, Ali Ferden'leri biliyoruz. Bizi konuşturmasınlar yani. Bu ülkenin aynasıdır aynası kardeşim. Bak bu ülkenin aynasıdır Fenerbahçe Spor Kulübü. Kimse bize hikaye anlatmasın. Biz bu sene şampiyon olacağız kanırta kanırta. Teşekkür ederim. Sağ olun.